Cenab-ı Allah iyi insanları başımızdan eksik etmesin.
Türkiye'nin başına bugüne kadar, ben 64 yaşındayım. İlk defa böyle bir şeyle karşılaştık.
Mahşer yeri gibiydi her yer. Yağmur yağıyordu zaten.
Devlet Demiryolları'nın vagonlarını açtığını duyup
buraya sığındık, trenlere sığındık.
Kendi evim kadar sıcak hissediyorum, güvende hissediyorum.
Hakikaten hizmetin daha anlamının büyük olduğunu gördüm. Çok güzel hizmet yapılıyor.
Tüm demiryolu personeli seferber oldu hepimiz için.
Ücretsiz tren taşımacılığı yapıldı bu arada. İnsanların üzerinde para var mı, yok mu sorulmadı yani. Direkt ücretsiz olarak taşımacılık yapıldı.
Gece gündüz çalışıyorlar, hiç durmuyorlar.
Sürekli geliyorlar, sürekli ihtiyaçlarımızı soruyorlar.
Gerek ısınma, gerek barınma, gerek erzak.
Üç öğün yemek veriliyor bu istasyonda.
Çocuklara bez, mama, kadınlara olsun, çocuklara olsun.
Çok şükür her bir şey bol.
Her şeyden faydalandık. Ten sıcaklığından bahsetmiyorum.
Gündüz de gece de aynı insanları görebiliyorduk.
Devlet Demiryolları Taşımacılık AŞ'nin yani bu zamana kadar verdiği hizmetin yolcu taşımacılığının haricinde en güzel hizmet.
Allah razı olsun. Her türlü yanımızdalar. Her türlü desteklerini esirgemediler. Biz de dedik ki ne, onlar bizden esirgemiyorsa biz de o gelen trenlerden esirgemeyelim.
Biz de elimizden geldiğince onların yükünü hafifletmeye çalıştık. Gerek yemek dağıtma, işte ne bileyim erzak dağıtma.
Paket dağıtımında yardımcı olmak için gönüllü olduk. Hep beraber çalışıyoruz burada. Bir aile gibiyiz aynı.
Devlet Demiryolları Taşımacılık AŞ'nin vagonları bizim ikinci bir evimiz oldu, yuvamız oldu.
Halktan insanlar alındı, değil personel. Bütün herkese kucak açıldı.
Kurumun güzel bir hizmetidir yani Allah razı olsun bu adamlardan. Verende de, sebep olanda da, hizmet edenlerde de sağ olsunlar yani.
Devlet Demiryolları Kurumu'na çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Allah hiçbirinin eksikliğini vermesin.